Marmaris'e münferit olarak gelmek isteyen depremzedeler var. Bunlar nasıl bir yol izleyecekler? Ellerinde kimlik kartları bile olmayanlar var.
Şimdi depremzede depremzededir. Bizim burada ilçemize gelen bütün depremzedelere düzenli de gelse, yani AFAD Başkanlığı'nca toplu olarak buraya yönlendirilse de, münferiden de gelse, depremzede olması şartıyla kapımız açıktır. Biz vatandaşlarımızın eğer kimlikleri varsa kimlikleri üzerinden ve ancak kimlikleri yoksa nüfus müdürlüğümüzce kimliklerini de burada çıkartmak suretiyle gerekli hizmeti veriyoruz. Hiç kimseden kimlik depremzede olduğuna dair depremden işte etkilenen bir belge ve bilgi istemiyoruz. Zaten buraya gelen insanın depremzede olup olmadığı o anlaşılıyor. Belki %0,5'lik, birlik bir yanılma payımız da olabilir. Bu da bu süreç içerisinde doğaldır. Zaten esasen kimse de depremzede olmadığı halde ben depremzedeyim deyip deprem bölgesinin bir dışındaki bir evinde bırakıp da buraya gelmez. Mevsiminde, turizm mevsiminde olmadığını düşünürseniz gelmez. Ama biz bir %1'de yanılacağız diye diğer %99'u da zora sokamayız. Ben şunu söylemek isterim. Depremzede vatandaşlarımızın uğradıkları fiziki zarar, hasar, yıkım kadar maruz kaldıkları bu büyük, bu korkunç afetin üzerlerinde yarattığı bir takım etkiler de var. Onlar bizim burada misafirlerimiz. Onun için tabii ki iller arasında bir takım eşleştirmeler yapıldı. Ancak bu eşleştirmenin de temel amacı bu depremzedeleri sevk edecek illerin belli bir koordinasyon içerisinde çalışması. Herkes, her il, herkesi her ile sevk edecek olursa takdir edersiniz ki bir kargaşa doğar. Bu eşleştirme de bunun için yapılmıştır. Biz esas olarak topluca gelenler açısından ilgili illerin bize gönderdiklerini kabul etmekle birlikte bunun dışında da bir yakını vardır. Münferiden gelmiştir. Biz o türlü depremzedelerimize de sen bulunduğun il itibariyle Muğla ile eşleşmemişsin, işte Antalya ile eşleşmişsin, İzmir ile eşleşmişsin, git o yer, orada kendine bir yer bul demiyoruz.
Tek isteğimiz şudur. İlçemize toplu olarak gelenler ki zaten biz onları AFAD'la, valilikle koordinasyon halinde karşılayacağız ve yerleştireceğiz. Bizim ilçemizin girişinde tam bu bulunduğumuz noktanın önünde polis ekiplerimizin noktası var. Orası bizim gelen depremzedenin münferiden de gelse ilk başvuru noktasıdır. Arkadaşlarımız orada talimatlandırılmışlardır. Depremzedeler, ben depremzedeyim, filanca ilden geliyorum, barınmaya ihtiyacım var dedikleri anda bizim polis ekiplerimiz onları alacaklar. Bizim ilk kabul, başvuru ve yerleştirme merkezimiz olan Halit Narin Meslek Lisesi'ne getireceklerdir. Biz misafirlerimizi orada karşılıyor, sağlık muayenelerini yapıyor, acil ihtiyaçlarını o anda karşılıyor, kayıtlarını yapıyor ve yerleştirilecekleri otellere kendilerine tahsis ettiğimiz birer rehber eşliğinde, ki bu rehberlerimiz de Milli Eğitim Müdürlüğü'nden görev alan gönüllü rehber öğretmenlerimizdir, okul idarecilerimizdir, okullarına yerleştiriyoruz. Barınma ile ilgili, iaşe ile ilgili, diğer tüm ihtiyaçlarla ilgili hazırlıklar tamamlanmıştır. Bu konuda gerek ilçedeki imkanlarımızı kullanıyoruz ve tabii ki önemli olarak da İl AFAD Müdürlüğümüzün, valiliğimizin de her konuda desteğini alıyoruz. Bunların yemekleri konusunda, ihtiyaç duydukları giysiler konusunda, hijyen malzemeleri konusunda. Bunun dışında sivil toplumla yaptığımız, sivil toplum kuruluşları yaptığımız işbirliğiyle örneğin ilaçlarını eczacılarımız temin ediyor gibi yataklarından karınlarını doyurmalarına, sosyopsikolojik ihtiyaçlarından hijyen ihtiyaçlarına kadar her şeyi planladık. Hiçbir sıkıntı yoktur. Depremzede depremzededir. Toplu gelen de depremzededir. Münferiden gelen de depremzededir. Antakya'da depreme maruz kalan da depremzededir. Maraş'ta depreme maruz kalan da depremzededir. Dolayısıyla bu konuda ilçemizde hiçbir sıkıntı yok. Milletimizin başı sağ olsun. Bu büyük bir felaket. Ancak her zaman söylediğimiz gibi Türk devleti büyük bir devlettir. Çok güçlü bir devlettir. Türk milleti necip bir millettir. Fedakar bir millettir. Biz inşallah bu büyük sıkıntıları çok kısa süre içerisinde el birliğiyle aşacağız.